Her yön kuzeyi Kastamonu'yu gösterir logomuz. Ee, uygulama arayüzümüz. Anlat Moni sesli rehberlik hizmeti, Gez Moni, Kal Moni, rehber sayesinde kendi rotanızı oluşturabiliyorsunuz. Aslında şöyle başladı. Biz köy köy dolaşıp efsaneleri topladık. Sonra yemek tariflerini topladık. Ee, bunları bir kitap haline getirdik. Ve geldiğimizden beri buradaki en büyük sıkıntı bize iletilen, işte hocam Kastamonu'da rehber yok, ee, gelen konukları gezdirecek kimse yok gibi böyle serzenişler vardı. Dedik ki hem akademik olarak güzel bir külliyat olsun, hem gelen konuklar sesli rehberlik uygulamasıyla çoğu zaman rehbere ihtiyaçları kalmadan kendileri gezebilsinler. Şehir dışından Kastamonu'ya gelen rehberler de Kastamonu ile ilgili bilgileri yoksa eğer sağlıklı, güvenilir bir kaynakları olsun, onlar da indirsin, izlesinler. Böyle bir tanıtım filmiyle başlıyoruz. Tanıtım filmine geçebiliriz. Böyle bir arayüzümüz var. E, iki senelik bir dijital emek, e, tasarım, e, verilerin aktarılması süreci, fotoğraflama süreci gerçekleştirdik. Daha sonradan da e, güzel bir aplikasyon olarak ve web sitesi olarak bunu ürün haline getirdik. Bir de tanıtım filmi çektik küçük. Zaten aplikasyonumuzun, uygulamamızın başında o tanıtım filmiyle e, herkese merhaba diyoruz. Sonrasında da işte Gez Moni, Kal Moni, bunları biliyor muydunuz gibi kısımlarımız var. Biz daha öncesinde turist memnuniyet araştırması yapmıştık. E, Kastamonu neydi Moni efsanesi Türkiye genelinde bütün şehirler içerisinde en fazla bilinen şehrin isim efsanesi. O yüzden biz ismine Moni demeye karar verdik. Moni Guide oldu uygulamamızın adı. E, logomuzda her şey kuzeyi yani Kastamonu'yu gösterir atfen işte bir pusula var ve Kastamonu turizm çeşitliliğini anlatan imgeler var. Bu Türkiye'de ilk uygulama. Tamamen ücretsiz. Herhangi bir işte sponsor e, ya da uygulamayı indirirken ya da indirdikten sonra bir ücret talep etmiyoruz. Tamamen Kastamonu yararına olan e, bir hizmetimiz. Mutluluk duyuyoruz bunu sizlerle paylaştığımız için. Böyle bir arayüzümüz var. Anlat Moni dediğinizde burada otomatik tur programları var bizler tarafından hazırlanan. Bu tur programların içerisinde hangi güzergahta neyi göreceği var. İçerisine girdi, Mahmut Bey gezmek istedi diyelim. Burada hem okuyabilir, dinleyebilir.
Arkeoloji Müzesi. R. bin dokuz yüz on yedi tarihinde Milli Mimari Akımı'nın kurucusu Mimar Kemal.
Efsane Moni var. Burada açık erişim Kastamonu'daki daha önce hazırladığımız tüm efsaneler çalışmasına ulaşabilir. Bu kısımda Kastamonu ile ilgili az bilinen ya da hiç bilinmeyen tüm detaylara ulaşabilirsiniz.